Aşağıdakilerin hangisinde açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir? Sanatlara bakalım. Aşağıda bazı söz sanatlarının açıklaması verilmiştir dedi. Mübalağa yani abartma, bir niteliği olduğundan çok üstün veya çok aşağı gösterme sanatıdır. Tezat yani karşıtlık, birbirine zıt kavram veya durumların bir arada kullanılmasıyla oluşan sanattır. İntak yani konuşturma, insan dışındaki bir varlığın konuşturulmasıyla oluşan sanattır dedi. Şimdi sanatları bula bula gidelim. A. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım iste, canım bile sana kurban yar. Burada abartma yaptı, eledim. B. Kulağının dibinde haykırdı fırtına. Isınmak istiyorsan toprağa çek sırtına. Bakın burada konuşma özelliği insan dışındaki bir varlığa aktarıldı. Fırtınaya aktarıldı. Fırtına konuşturuldu yani intak yapıldı. B'yi eledim. C. Rüzgar eser dallarınız atışır. Yas ile sevincim yıkışır çağlar. Şimdi yas ve sevinç zıt anlamlı kavramlar bir arada kullanıldı. Tezat, karşıtlık, zıtlık yani söz sanatı uygulandı. D'ye baktım. Kim ne karıştı, ne istedi bizden? Göz mü değdi, ne oldu bu sevdaya? Burada arkadaşlar herhangi bir söz sanatı kullanılmadı yukarıda verilen söz sanatlarından. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olmalıdır. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Benzetme, B. Tezat, C. Abartma, D. Kişileştirme. Hemen bakalım. İçerim köz, dışarım kar. Şimdi köz ve kar tezat oluşturdu. Zıt kavramlar diyebilirim. B'yi eledim. Savruluyor son umutlar. Yalnızlık bir yalın alev. Bakın yalnızlığı yalın bir aleve benzetti. Benzetme yaptı. Gölgesinde gezinir dev. Başıma yıkılır damlar. Ah akşamlar. Şimdi gölgesinde gezinir dev, başıma yıkılır damlar derken abartma yaptı. C'yi eledim. Fakat herhangi bir noktada kişileştirmeye başvurmadığı için sorunun cevabı Denizli şıkkı olmalıdır sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yay ayraç içindeki söz sanatı yoktur dedi. A. Karların da lambam gibi rengi sarıdır. Onlar yırtık bir mektubun parçalarıdır. Şimdi karları Yırtık bir lambaya benzetti diyebilirim. Benzetme yaptı. Burada da benzetme vermiş. Dolayısıyla eledim. B'ye baktım. Abartma diyor parantez içinde. Gökteki yıldızlar kadar sayısız, ah yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları. Gökteki yıldızlar kadar sayısız derken bir şey olduğundan çok söyledi. Yani abarttı. Eledim. C. Dinle yolcu. Bu ses onun sesidir. Sinsi adımlarla akşam yürüyor. Konuşturma yani intak demiş parantez içinde. Oysa burada sinsi adımlarla akşam yürüyor derken ne var arkadaşlar? Şuraya yazalım. Kişileştirme var. Konuşturma yok. Konuşturma olması için insan dışı bir varlık doğrudan doğruya bir şeyler söylemeliydi. Cevap C gibi duruyor. D'ye bakalım. Kişileştirme demiş parantez içinde. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Bakın lamba ve merdivenin yol gözlemesi insanlara ait bir özelliğin insan dışı varlıklara aktarılmasıdır. Yani kişileştirmedir. Dolayısıyla D şıkkı da doğru verilmiştir. Sadece C şıkkı yanlıştır. Bu soru için cevabımız C şıkkı diyebiliriz. Bu parçada aşağıdaki sanatlardan hangisi kullanılmamıştır dedi. A. Benzetme, B. Tezat, C. Konuşturma, D. Abartma. Okuyalım. Ben yazın sıcağında kavrulan, kışın soğuğunda donan bir çınar ağacıydım o yol kıyısında. Şimdi burada arkadaşlar bir çınar ağacı konuşturuldu. Güzel. C'yi eledim. Tezat da var. Kış dedi, yaz dedi, soğuyan dedi, kavrulan dedi. Zıt anlamlı kelimeleri kullandı. B'yi de eledim. Devam ettim. İnsanlar binlerce yıldır yanımdan gelip geçiyorlar. Kimileri görüyor beni, kimileri ise görmeden geçip gidiyor. Bense hepsine binlerce yıldır bıkmadan usanmadan güzel günler diliyorum. Yeşillerimi, gölgemi, temiz havamı, kuşlarımı, böceklerimi sunuyorum onlara. Oysa ki benim de sevinçlerim ve üzüntülerim var çok miktarda. Bakın burada binlerce yıldır yanımdan gelip geçiyorlar derken abarttı. Binlerce yıl dedi. Dolayısıyla abartma söz sanatı kullandı. D'yi de kullandı. Fakat metnin herhangi bir noktasında A şıkkında verilen benzetme diğer ismiyle teşbih söz sanatını kullanmadı. Dolayısıyla cevabım Adana diyebilirim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vardır dedi. Yine söz sanatları ile alakalı bir soru. A. Kişileştirme, B. Konuşturma, C. Abartma, D. Benzetme. Bakalım. Yağışlı bir gündü. Yağmurdan ıslanmış küçücük bir kedi yavrusu bulmuştuk sokakta.
Acıdığımız için eve getirmiştik. Kedi o denli küçük ki kedinin adını Damla koyduk. Damla büyüdü, büyüdü, Damla olmaktan çıktı. Bir büyüdü ki sormayın gitsin. Ona ne süt yetiştirebildik ne de mama. Şimdi burada hem kediyi bulduklarındaki küçüklüğü çok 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 abartarak söyledi. Hem de büyüdü büyüdü ne mama ne süt yetiştirebildik derken büyümesindeki fazlalığı da abartarak, yani olduğundan daha çok söyledi. Hem bu metinde olduğundan daha az söyleyerek abartma yaptı. Hem de olduğundan daha çok, çok daha fazla söyleyerek abartma yaptı. Dolayısıyla cevabım Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu iki metinde ortaktır diyor. Bakalım. Metinleri okuyalım. 1. Kuru yaprak amansız bir derde düşmüş. Başına rüzgarlar, karlar üşüşmüş. Derken kopuvermiş tuttuğu daldan, savrulmuş, çatlamış, hep üşümüş. Burada ne yaptı? Kişileştirme yaptı arkadaşlar. Yazdım. 2'ye baktım. Bu sabah gökyüzü daha bir yorgun. Bakın gökyüzü yorgunsa kişileştirme mutlaka vardır. Bunu da not aldım. Daha bir dumanlı, daha bir derin. Şu anda omzumdan tanıdık bir el tutup silkelese şöyle bir güzel dedi. Şimdi ikisi için de ortak olarak söyleyebileceğim kişileştirme kullanılmıştır. Şıklara bakalım. A. Bir şeyi olduğundan büyük ya da küçük göstererek abartma yaptı. Bu ortak değil. Eledim. B. İnsan dışındaki varlıklara insana özgü nitelikler aktararak kişileştirme yapma. Evet, bulduk zaten iki metinde de daha okurken bile. Cevap B gibi. İki metin içinde ortak olan özellik açısından. C. Nitelikçe zayıf bir şeyi nitelikçe güçlü bir şeyle anlatarak benzetme yapma dedi. Benzetme ikisi için de ortak değil. Eledim. D. İnsan dışındaki bir varlığı insan gibi konuşturarak konuşturma sanatı yapma. Hayır, intak yani konuşturma sanatı yapmadı. Sadece kişileştirme yaptı. Dolayısıyla iki metin içinde ortak olan ifade B şıkkında verilen kişileştirmenin ifadesidir arkadaşlar. Cevap Bursa. Bu dizelerde kullanılan söz sanatlarının göstergesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bursa'daki bir eski cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Şimdi burada ihtiyar çınar derken ihtiyar olmak, yaşlanmak insanlara ait bir özelliktir. Dolayısıyla çınara ihtiyar demek kişileştirme yapmaktır arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım. A. Duvarın çınara benzetilmesi. Hayır, bu değil. Eledim.
B. Şakırdayan suyun konuşturulması. Hayır, konuşturma yok zaten. Eledim. C. Cami avlusunun eskiliğinin anlatımında aşırılığa gidilmesi, yani abartmadan bahsediyor. Bu da değil. Eledim. D. Çınara insan özelliğinin yüklenmesi. Evet, ihtiyar çınar derken çınara insan özelliği verildi. Dolayısıyla bu soru için cevabım Denizli. Bu dizelerde kullanılan söz sanatı nedir? Kişileştirmedir ve bunun göstergesi de son dizede belirtilen ihtiyar çınar ifadesi. Yani cevabında D olduğu kesinleşmiş oldu. Bu parçada aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur diyor. A. Benzetme, B. Tezat, C. Konuşturma, D. Kişileştirme. Bakalım hangisi yok? Aslan sineğin söylediklerini umursamamış bile. Sadece alaylı bir tebessüm belirmiş dudaklarında. Bakın burada kişileştirme yaptı. D'yi eledim. İnsan dışı varlıklara insan özelliği verdi. Sinek aslanın üzerine ok gibi konarak boynunu ısırmış. Ok gibi derken benzetme yaptı. Zaten gibi edatı arkadaşlar genellikle benzetme edatı olarak geçmektedir. Gibi gördüğüm yerde hemen benzetme söz sanatından şüphelenmem lazım. Devam ettim. Sonra da hızla havalanıp aslanın tam tepesinde daireler çizmeye başlamış. Acı ile yerinden fırlayan aslan yeter artık demiş. Bakın aslanın ağzından sözler çıktı. Yani aslan konuştu. Tepemin tasını attırma yoksa seni parçalarım. Yine burada aslan konuştu. Dolayısıyla arkadaşlar konuşturma sanatı da yapıldı. Ancak metnin herhangi bir noktasında tezat söz sanatına rastlamadım. Bu yüzden bu sorunun cevabı Bursa şıkkı olarak görünmektedir.